Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bizim bugünkü videomuz çok farklı olacak. Bir hikaye videosu olacak. Hikayenin başını yaptık. Kanalımıza siz de abone olduysanız hikayemiz başlasın. Çok abartmıyorum yani o yüzden lafı. Oy. Başlıyoruz.
Evet.
Uf. Çok güzel çiziyorum. Dur. Şu tarafa doğru bak. Sağ sağ.
Ne taraf? Tamam baktım.
Şöyle. Ha. Dışarı çıkalım mı?
Harika fikir.
Hadi gel annemden izin alalım.
Dur, ay, tamam geliyorum bekle.
Neredesin ya? Çok geç kalıyorsun.
Buradayım.
Hadi gel aşağı. Anne, anne.
Anne.
Efendim kızlar?
Dışarı çıkabilir miyiz?
Lütfen.
Lütfen, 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 lütfen.
Tamam kızlar. Hadi gel gel.
Tamam, bitti. Dur bekle. Bekle bekle.
Evet. Gel hadi.
Tamam geliyorum. Gel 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 gel.
Hadi gel, en sevdiğimiz yere çıkalım.
Tamam.
Burası çok iyi. Hadi gel buraya.
Neredesin?
Buradayım. Çıktım en sevdiğimiz yere.
Dur ben gelemiyorum. Dur sana bakayım.
Hadi kucağıma gel. Ben buradayım bak. Buradayım, buradayım. Buradayım. Hop. Ay! Oh zor kurtuldum. Zor kurtuldum.
Bir şey diyeceğim. Sen neredesin? Sana ışınlanayım. Aa.
Bana ışınlanamıyorsun çünkü... Ay düşüyordum az daha. Ay, düştüm de neyse.
Ben neden çıkamıyorum? Tamam.
Çık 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 çık.
Bende çıkma özelliği yok.
Ha. Bir dakika, şuradan çıkamadım ki bir türlü. Neden olmuyor sende? Bekle bekle, şuradan çıkayım. Şuradan çıkacağım daha. Heh, çıktık. Aa sen şu yumurtayı al. Sana onları en son aldım. Neyse. Geldin mi? Akşam olmuş ama neyse. Hadi oynayalım. Bak bende ne var, ne getirdim yanımda.
Ne getirdin?
Bak şimdi göreceksin. Bak.
Bak bir tane daha getirdim. Çantamda. Nerede bu? Bak.
Ha, çok güzel.
Bir tane daha getirdim. Bak şimdi göstereceğim. Bak.
Ha.
Gel bak bu tarafa doğru yapalım. Oyuncağım düştü.
Oh yo.
Oyuncağım düştü.
Oh hayır.
<laughs> Hadi gel biraz şuraya uzanalım. Gökyüzünü izlemek ne kadar güzel.
Ben gökyüzünü izlemeyeceğim. Ben oyun oynamak istiyorum.
Tamam, oyuncağıma gidip alabilirim.
Hayır, düşersin.
Yok be, düşmem. Şurada görüyorum. Şuradan hemen alayım. Alıp geliyorum, bekle.
Hayır, düşersin.
Woohoo!
Oh yok, ben nasıl çıkacağım şimdi buradan? Denize atlamalıyım. Ay, atlayamadım. <laughs> Neredesin?
Yardım et.
Neredesin?
Benim yardım et. Ne olur. Neredesin?
Neredesin onu göremiyorum.
Aşağıdayım. En aşağıdayım. Yardım et. Yardım et.
Hemen geliyorum.
Yardım et. Geliyorum. Ah, yardım et. Geldim. Dur, inme. Ay düşüyorum. Ay. Ah, taşı beni lütfen. Hastaneye gidelim. Annem görmesin.
Tamam. Tamam, hemen taşıyorum. Ay, dur.
Hastaneye götür beni.
Tamam, dur bekle. Allah, şimdi hastaneye bulmam gerekecek. Hemen gideyim. Ay dur. Şurada. Ay. Nasıl da düştüm? Ben sana düşme demiş. Ay gitme demiştim ya.
Of, canım acıyor.
Olacak iş miydi?
Benim midem bulanıyor.
Ne yaptın kendine ya? Düşme demiştim ben sana.
Düşmeyeyim mi? Elimde miydi?
Ya sen atladın ya.
Hop, oyunu durdur. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Öncelikle kanalımıza abone olmadığınız hala ben görüyorum, abone olmayanlar var. Çok izliyorsunuz. Belki eğleniyorsunuz bilmiyorum ama kanalıma abone olmanız gerekiyor. Yoksa sizinle birlikte daha iyi içerikler yapamayacağız. Daha eğlenceli videolar çekemeyeceğiz. Bu yüzden yani kanalıma abone olmanız lazım. Öyle değil mi?
Ay.
Neyse.
Burada yüklemiyor.
Evet. Bence oyundan çıkıp tekrar girelim.
Tamam.
Arkadaşlar biraz oyunun bozuldu ama.
Oyun bozuldu.
Evet. Oyunun oyunu bozuldu. Olsun. Gerçekten hala kanalımıza abone olmayanlar var. Lütfen.
Az önce çıktı baktı gerçekten neredeyse.
12 abone ne arkadaşlar? Ciddiyim, 12 abone ne? Bari 100 olalım. Öyle değil mi?
Evet.
Bir de arkadaşlar gerçekten 100 aboneden sonra büyük çekilişler çıkacak. Gerçekten çok büyük olacak. Ciddiyim. O yüzden 100 abone olmamıza yardım edin. Arkadaşlarınıza da videoları izletip abone oldurun. Ki kendinize böyle belki bir birlik ayıcığınız, binek bir birlik ayıcığınız bile olabilir.
Benimki geldi.
Face kanınız olabilir. Her şeyiniz olabilir. Bir de ben bütün abonelerime yapacağım bunu. 100 tane yani.
Ben sana geliyorum. Hah, geldim.
O yüzden neyse.
Şimdi hastaneye gideceğiz.
Evet, biz devam edelim oyunumuza.
Dur, neredesin? Aha.
Buradayım. Üstüme tıkla. Tamam, şimdi hastanenin olduğu yere götür bizi.
Tamam, dur.
Zıpla.
Zıplıyorum ama şu an hastaneye baktım bile.
Şu tarafta, şu tarafta canım.
Ha, tamam.
Zıpla.
Hospital. Hemen gitmeliyim. Seni acilen yetiştirmeliyim yoksa kaybederiz.
Yardım et.
Hastayı kaybedeceğiz. Üzerime kusmasaydın bari. İşte yine takılırsa eğer yani.
Takıldı. Bence biz ne çıkalım?
Bence hastanede bir sıkıntı var, sıkıntı.
Hayır, hastanede bir sıkıntı yok. Oyun zaten attı beni şimdi. Arkadaşlar size demiştim oyun beni durduk yere atıyor diye, işte attı. Bence biz ayrı ayrı girelim. Aynı anda girmeyelim.
Tamam.
Bir de benim kucağımdayken girme. Neyse.
O zaman ilk ben gireyim, sonra sen girersin.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada böyle içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız hikaye gibi kanalımıza yine abone olmanız ve like atmanız gerekiyor.
Bir şey diyeceğim, akşam yapacağım ha. Akşamdayız çünkü.
Tamam.
O zaman ben hastaneye gidiyorum.
Hikaye bayağı bir bozuldu. Hikaye bayağı bir bozuldu. Sen hastaneye gir. Ben sana ışınlanayım. Hikaye bayağı bir bozuldu arkadaşlar. Şöyle bir tane dans seçelim. Ben dans seviyorum ya. Çok çirkin gözüküyor ama güzel yani.
Dur, ben şu anda hastaneye giriyorum.
Neyse şunu yapayım.
Aa, düzeldi. Kaykayım az önce düzelmişti ya.
Neyse hadi gir hemen, hastaneye seni bekliyorum.
Hemen geliyorum, hemen hemen.
Arkadaşlar binek birlik ayıcığınız, facekanız binek olmasını istiyorsanız 100 abone yapacaksınız.
İstiyorsanız ama.
Evet istiyorsanız. Mesela Pams istiyorsanız binek, bebek.
Ha?
Hepsinin bebeği ve bineği olacak. Botonun.
Tamam, ben hastaneye girdim ama inşallah şey olmaz.
Hepinize dağıtacağım. Hepinize dağıtacağım ama 100 abone olup geçmemiz lazım.
Girdim.
Tamam.
Girdim hastaneye.
Geliyorum. 100 aboneyi geçmemiz lazım.
Şimdi
Yani 101 abone falan. O şekilde demek isterim yani.
bla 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 bla. Ben şu anda konuşuyorum.
O şekilde demek isterim. 100 aboneyi geçeceğiz. Ondan sonra Facebook'a çekiliş falan yapacağım. Geldim.
Evet. Evet, dur. Sen değilsin ben.
Dur neyse beni taşı, beni taşı hemen. Hikaye başlıyor arkadaşlar.
Hemen seni de kabul et.
Kabul ettim.
Dur. Ama ben almadım herhalde.
Bir daha yap. Bir daha yap.
Dur.
Kabul et, attı mı?
Hı hı.
Beni oyun attı.
Ya ben senin oyununa ya.
Arkadaşlar soru cevap videosu istiyorsunuz biliyorum. Yani bence isteyenler vardır. Bence şöyle yapalım. Kendimizi tanıtan bir soru cevap videosu yapalım. Kimseye bir şey sormadan bugün. Nasıl?
Olur.
Tamam, bu videodan sonra hemen onu çekiyoruz arkadaşlar.
Offline, online, tamam.
Bence biz hikaye yapamayacağız.
Neden?
Hikayede hospital olmasın. Annemize götürelim. Evet. Hikayenin kurgusunu değiştirdik. Çık. Çünkü hospitala gidince ben şey oluyorum. Şimdi hemen ayarlardan gece yapayım. Sen gel.
Aa, benimki de sabah.
Hadi davet ediyorum, bekle. Annemizin yanına gidelim bence biz. Annem bir şeyler yapsın, iyileştirsin. Ben koltukta yatayım. Arkadaşlar hikayenin hepsini söyledik.
Akşama sabitledim ama ben bunu.
Tamam gel sen bana geliyorsun.
Tamam.
Arkadaşlar hikayenin hepsini söyledik ama hikayenin içinde bilmediğiniz parçalar da olacak. Hadi tamam. Hadi anneme gidelim lütfen.
Bak. Tamam, seni kaldırıyorum.
Benim evimizin adresini biliyor musun?
Bizim evin adresini.
Evet.
Yok, bilmiyorum.
Of, in.
Öylesine yürüyeceğim şu an.
İndim. İndim ben. İndir beni.
Neden ya? Tamam.
Ha.
Neredesin?
Gel buradayım.
Zafer.
Of, belim acıyor. Hadi beni takip et.
Kustun mu yoksa?
Evet.
Ya.
Gelsene. Gel yanıma.
Sen ilerliyorsun.
Beni takip et.
Uf, boşuna beni açtım.
Atlıyorum. Atladım. Atlıyorum.
Aa! Şimdi buradan hemen senin evine bulacağım.
Beni takip et.
Ben bizim ev. Heh, gördüm sizin. Gel bizim eve. İşte bu.
Sen kimsin? Çık bizim evimizden. Annemi mi çaldın yoksa? Git buradan. Heh. Git buradan.
Biz gidelim, ben gidiyorum. Aa, anne, biz geldik.
Annem. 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 Annem neredesin?
Aa, ben de şeye bakmışım. Tablo asmışlar buraya.
Heh. Anne burada mısın? Ha? Heh.
Aleko.
Anne. Anne. <coughs> Anne ben düştüm. Hem de büyük bir yerden. Beni iyileştir. Lütfen. Tamam, seni iyileştireceğim. Beni takip et. Geliyorum anne. Geç içeriye, ben sana çay getiriyorum. Tamam anne.
Ben de kardeşimin yanında duracağım. Kardeşe destek. Kapıyı kapattım.
Kapıyı kapatma. Yatayım mı buraya?
Yok, yapma canım. Belin ağrımıyor çünkü, değil mi? Ay, en sevdiğim video da bu video.
Ben kanalı değiştireceğim. Bunu sevmiyorum.
Lia X'de aç.
Açtım.
Tamam.
Çok güzel. Bu videolarına bayılıyorum ya ben.
Ben de ay
Aa,
oyun attı.
ben de evden asıldım.
<laughs> Arkadaşlar hemen oyuna gireyim, videoyu kapatayım.
Vay.
Çünkü bir video daha çekeceğiz.
Oh. Bir şey diyeceğim, soru cevap olmasın.
Soru cevap yapacağız zaten.
PKX'de olsun soru.
Evet.
Tamam, okey.
Arkadaşlar sizi de böyle oyun atıyorsa ve ne yaptıysanız geçtiyse eğer bana söyler misiniz lütfen, ben bundan çok şikayetçiyim.
Ben senin evini bulamıyorum.
Oyun attı beni.
Tamam onlar beni al. Dur sana gideceğim.
Arkadaşlar videoyu hemen kapatalım ve hemen bir video daha çekelim. Hemen kapak fotoğraflarının ikisini de aynı anda sonra yaparız.
Aa, birbirimize geçtik lan. Sen kimsin? Lan? Sen neredesin?
Buradayım.
Ne? Waffle.
Gel.
Waffle.
Tamam arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Keşfetten öyle çıkarız. Görüşürüz.
Bye bye.